Atkinson orta yapacak pozisyon arıyor kendisine. Ortası ceza alanına. Aykut'un vuruşu ve son tamamlayan futbolcu Bülent sevgili seyirciler. Aykut, Boliç. Boliç ceza alanında. Boliç kaleci Nezihi'nin kapattığı köşeden savunmaya da çarpan bu top sonrasında takımını işte böyle 2-0'lık üstünlüğe taşıyor. Dakika 37 gol Boliç, Fenerbahçe 2, Eskişehirspor 0. Görüntülerimiz ikinci yarıdan sevgili seyirciler. Bu pozisyonda Erol'a yapılan hareket sonrasında Sadık İlhan penaltı noktasını gösteriyor. Erol ve Ümit arasındaki ikili mücadele, karar penaltı. Boliç topun gerisinde 55. dakikada kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor. Fenerbahçe 3-0'dan sonra rahatlıyor. Üst üste ataklar, işte Kemalettin ve dördüncü gol. Sağ kanatta hareketlenen Atkinson. Atkinson şık hareketler. Maçta 63. dakika Bülent ve aradaki fark 5'e çıkıyor. Fenerbahçe 5, Eskişehirspor 0. Gol yağmuru devam ediyor İstanbul Fenerbahçe stadında. Maçta 83. dakika Boliç perdeyi kapatan golü işte böyle kaydediyor. Maçta 83. dakika Fenerbahçe 6, Eskişehirspor 0.